Kan Çiçekleri'nin güzel oyuncusu Dilan karakterine hayat veren Yağmur Yüksel ve yakın zamanda çokça popüler olan Kızılcık Şerbeti dizisine Kıvılcım'ın partneri olarak katılacak başarılı oyuncu Fırat Çelik Hakan Gence'ye röportaj verdi. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel Oscar'lık sahneler şovunda partneri Fırat Çelik ile birlikte sahne alacaklar. yirmi bir Eylül'de sahneye çıkacak olan başarılı ikili Hakan Gence'ye röportaj verdi. İkilinin röportajı ilk olarak şu sözlerle yer aldı: İkonik film sahnelerinin canlı performanslarla yorumlayacağı Oscar'lık sahneler şovunda Yağmur Yüksel ve Fırat Çelik Kuralsızlar filmindeki tango sahnesini canlandıracaklar. Uzun süredir bu gösteriye hazırlanan ikiliyle buluşup projelerini, oyunculuğu, aşkı konuştuk, birbirleriyle ilgili hislerini sorduk. Yağmur Yüksel ve Fırat Çelik ayrıca da röportajı duyurmak için bir video hazırladılar ve Hakan Gence ile yaptıkları röportajı bu hafta Hürriyet okuyabileceklerini de hayranlarına duyurdu. Yağmur Yüksel, Fırat beni rahatlatıyor derken Fırat Çelik ise Yağmur Yüksel için her şeyi çok hızlı kaptığından bahsetti. Güzel ikili Kuralsızlar filmindeki tango sahnesini canlandırmak için hazırlanıyor.